Herkese videodan selamlar, ben Emre. İşte düğün oluyor. Müzik sesi geliyorsa kusura bakmayın ya. Bugün Google çeviriden şarkı sözlerini okuyacağız. Yani şarkıcı olacak. Adamı şarkıcı ettik lan. Neyse. Şimdi ilk şarkımıza başlıyoruz. Ankara'nın bağlarıyla büklüm büklüm yolları. Şimdi başladık. Neyse.
İp attım ucu kaldı da tarakta gücü kaldı, ben sevdim eller aldı da içimde acı kaldı. Ankara'nın bağları da büklüm büklüm yolları, ne zaman sarhoş oldun da kaldıramıyorsun kolları, elmayı yüke koydum da ağzını büke koydum, aldın yarı elimden de boynumu büke koydun. Astarda urganım var da yün basma yorganım var, o yer senin derlerse de on koyun kurbanım var, o yer benim derlerse on koyun kurbanım var.
Bu ne? Şimdi kısa zamanda trend olmuş gece gölgenin yatına bak. Hiç sevmem. Bu galiba.
Gece gölgenin rahatına bak, bir de dön kaderimin bahtına, yar seni düşlerin anlayacak da dön memleketin haline bak, aldı dünya çantasını gidiyor bıraktı bize fazlasını, dönüp bakmaz arkasına bir de gel tat. Kalbimin bombasını adaleti koyduk ortasına, dön dedi döndük voltasına, fakirin paradan haberi yok ama zenginin meyvesini koy vodkasına, hadi gönlümü vurdun da söyle kim kimin umrunda yılan yatıyor. Koynunda bir öpücük kondur boynundan biraz dur, başucumda kan ter kalmışım uçurumda, Azrail göz kırpsa ecel bize kucak açsa, sabah gecenin üstünden üstüne düştüm üstünden üstüne üstlük küskünler geceye. Küskünler kalem kağıda almışsa, güneş geceyi sarmışsa, ölüm kapıda durmuşsa, ecel sonumuz olmuşsa kaynak. HTTP W.
Onu söylemene gerek yok, tamam. Ses gayet iyiydi. Şimdi insan telif atmaz bunlar. Şimdi Hoppa Gangnam Style mı yapsam yoksa neyse ikisini de yapayım. Bu şarkıyı illaki bir yerde duymuşsunuzdur. Kısa zaman önce acayip modaydı. İnsan bana PC'yi telif atmaz. Bir kez SmackDown telif attı. Bu kadar olmaz ya. Ama telifi geri yolladım inşallah. Yollamışımdır, tam hatırlamıyorum. Google sonra çok kasıyor. Acaba usta çocuklar bizim internete mi bağlanıyor? Ama internet şifresini çözmede imkansız.
Neyse şimdi bunu siliyoruz. Ve PC Gangnam Style şarkı sözü. Ve beyler bunu ben okunuşları İngilizce olduğu için ben bunu İngilizce çeviride okuyacağım.
Najanan Atar surround in Gadget Ogan Yo Ha Pop Hand N U I Yo Rule Anan Pomji Okbanan Yo Ha Hamio Emilian Sim.
Allah korusun, tamam.
Najeneun Tarsaraun Inganjojin Yoja.
Şunda dilin okunusu yok. Ama neyse. Şimdi o zaman bunu geçiyoruz. Onun yerine şarkı sözlerini silmeyelim. O neydi ya? Bir dakika. Çağatay Akman şarkısı. Adını bilmiyorum ama bir tane de vardı. Bir de neydi ya? Ver bir düşünün. Ve buldum. Tamam. Şimdi bakalım. Google çeviri mi bize telif atacak yoksa Çağatay Akman mı yoksa PC'yi mi? PC atmasın çünkü onu sizin ben ecelinizi. Bir dakika. Şunu sil. Ve hoppa gam gamsa ben yazacağım. Hoppa gam gam. Türkçe yok. Yenile belki Türkçe gelir. Tamam. Neyse. Su. Aa. Ya su müzik bir gitsin ya. Neyse. Tamam bu kadar. Aa müzik bitti, yes.
Sensen Benim and
Tamam söyle.
Sensin benim en derin kuyum, bak bu da benim en kötü huyum, neden bu kadar serin suyun anlamadım, zor oyun yüzük biraz pahalı, yaşantımız ucuz yolumuz yokuş. Kokuşmuş hayaller içinde yok olmuşuz yine bir gece yarısı kaldım yalnız uçurumda ölüme karışıyor gövdem güneşi görmedi öfkem gitsem de ölsem, kalsam da dönsem.
Bu ne abicim? Neyse şimdi ne şarkısı kaldı bir düşünelim. Ve beyler illaki yok, illaki değil yani ya belki duymuşsunuzdur. Nossa nossa asivota mata ay sejo beko. Neyse o şarkı işte o. Oha bu da çok uzunmuş da neyse.
Nossa nossa se você vi mata ai se pego ai ai se pego delisa delisa se você vi mata ai se pego ai ai se pego sábado na balada a galera começou a dança e passou a menina mais linda core coragem.
Soba dansı mı dedi?
E comecei a falar nossa nossa se você vi mata ai se pego ai ai se pego delisa delisa se você vi mata ai se pego ai ai se pego sábado na balada a galera começou a dança e passou a menina mais linda. Core coragem e comecei a falar nossa nossa se você vi mata ai se pego ai ai se pego delisa delisa se você vi mata ai se pego ai ai se pego nossa nossa se você vi mata ai se pego ai ai se pego. Delisa delisa se você vi mata ai se pego ai ai se pego izlesene klibi.
Tamam bu da bitti. Aa müzik tekken basacak senin ağzını sıçayım. Neyse tamam şimdi Zebavin Dayancula şarkı. Şimdi Zebavin'in korktum lan sakin. Şimdi beyler Zebalvin Dayankula Dayankula onun bakacağız. Ya bu şarkıyı O Ses Türkiye'de olsun, Yetenek Türkiye'de olsun. İllaki değil de hani bir yarışma programında belki duymuşsunuzdur. Çünkü o kadar da bilinmedik bir şarkı değil. Ama hani ismini bilmen, hani şarkıyı dinlemiş ama bu isimle AQ diyecek vardır. Korktum. Ya su Allah aşkına şimdi mi yapıyorsunuz be? Ya ben daha devamlı getiremeyeceğim. Neyse beyler, hoşçakalın, bye bye.